Evet, sevgili benim gibi yengeç, yükselen yengeçlerle devam edelim o zaman. Onlar anaç insanlar, e, duygusal insanlar, yuvalarına bağlı insanlar ama bilindiğinin de aksine aslında çok da stratejik insanlardır. E, onların para kazanma alanı biraz kendilerini gösterebildikleri alanlar, özgüvenlerini gösterebildikleri alanlar. E, çocuklarla alakalı, eğitimle alakalı, ilişkilerle alakalı olabilir baktığımızda. Onun dışında yine onların özgüveni biraz e, maddi olarak ne kadar güvende hissettikleriyle e, çok doğru orantıdadır. Onların e, çaba ve mücadele gösterdikleri alanlar e, biraz böyle davalar, rekabet alanı olabilir. Biraz hastalıklarla bağlantılı olabilir. Onların üçüncü ev alanı çünkü Başak Burcu'na denk gelir. Dolayısıyla hastalıklar, rekabet, e, davalar, mahkemeler, düşmanlar, e, bir de bazen böyle bir şeylerin geç geç gelmesi şeklinde bir tekamülleri olabiliyor. Onların huzur alanları yine Terazi burcuna denk düştüğü için onların gönlünün rahatlığı, ferahlığı birazcık doğru evlilik yapabilmelerine bağlı şekilde ilerler. İyi ortaklıklar kurmaları, iyi evlilik yapmaları, dengeli, adaletli evlilikler, ortaklıklar yapmaları onların iç huzurlarını sağlamak adına oldukça önemlidir. Ve onların e, değişim, dönüşüm ve krizler yaşadığı alanlar biraz böyle ilişkilerdir, çocuklardır, yatırımlarıyla alakalı konular olabilir. Mesela yükselen yengeçlerin mutlaka e, bir Marslarına, haritadaki Mars'ın yerleşimine bakmaları gerekiyor. Böyle borsa, forex gibi konularla ilgileniyorsanız şayet. Ama pek az yükselen yengeç tanıdım ki ilişki alanlarında veya çocuklarıyla olan ilişkilerinde böyle çok düz bir çizgi olsun. Onların rekabet alanlarının içerisinde altıncı ev hizmet ve rekabettir. Bilgi vardır. Aynı zamanda ideolojiler vardır. Bilgileri, ideolojileri, inandıkları şeylerin peşinden sonuna kadar gidip rekabet edebilen insanlar olabiliyorlar. Ve evlilik alanları onlar için çok sorumluluk inanılmaz önemlidir. Çünkü Satürn onların yedinci ve sekizinci ev alanlarını bağlar. Dolayısıyla bakın biz erken evlilikleri yükselen yengeç ve aslanlara önermeyiz mesela. O Satürn'ün bir olgunlaşması gerekiyor. Erken evliliklerde yükselen yengeç ve aslanların zorlu tekamülleri olabiliyor evlilik alanında. Yani kesinlikle onların evliliklerinin içerisinde sorumluluk bağı, güven bağı oldukça önemli olabiliyor.
Eee, onların hayattaki kriz, transformasyon, değişim ve dönüşümleri biraz sosyal, eee, çevreden gelebilir, kariyer kazançlarından gelebilir. Büyük kardeşleri varsa büyük kardeşler, baba tarafı akrabalar, amca, eee, işte halalar falan bunlarla alakalı konular. İstek ve hayalleri sürekli değişim gösterebilir. Yani hayatlarının atıyorum işte beş yıllık bir döneminde bir şeyi çok istiyor. Diğer beş yıllık döneminde, e, bir bakıyorsunuz yüz seksen derece, e, tamamen başka bir alanda. E, onların, e, dokuzuncu ev alanları Balık burcudur. O yüzden, e, inançlar, e, yine böyle biraz manevi uygulamalar içerebilir. E, babayla alakalı bir uzaklık olabilir. dokuzuncu ev babadır. Babadan uzak, e, e, bazen erken baba kaybı da olabiliyor. E, veya babanın sürekli, e, işte yurt dışında olması, uzaklarda olması şeklinde yine babayla alakalı bir tekamül göre-, görebiliyoruz yükselen yengeçlerin, e, doğum haritalarında. E, onların onuncu ev alanları, e, Koç burcudur. Genelde kariyerde tek başlarına olmak isterler. Kendilerine dönük insanlardır ve kariyer alanlarında, e, o Mars enerjisini taşıdıkları için hızlı hızlı düşünen, hızlı hızlı ortaya proje atan ve harekete geçen insanlar olabiliyorlar. E, ve onların bu hayattaki nihai istek ve hedeflerinin, e, aslında altyapısında yine bir para mevzusu vardır. Bakın özgüvenleri paradan gelir dedik. E, kazançlarının, birikimlerinin evi de zaten Boğa burcu olduğu için, e, onlar bu hayatta ne istiyorlarsa istesinler muhakkak kendilerini finansal olarak güvende hissetmek isteyeceklerdir. E, dolayısıyla onlar da yani en azından, e, işte bu dünyada dikili bir ağacım olsun diyen insanlardır. Gayrimenkule, e, mala, mülke önem veren insanlar olabiliyorlar. Evet, onların on ikinci ev alanları İkizler Burcu'dur. Düşmanları <laughs> çok yakınlarından gelebilir. Kardeşler, kuzenler, çok yakın akrabalar, kardeş gibi gördükleri insanlar birazcık da şu dillerine bir hakim olmaları, e, gerekebiliyor. Çünkü iletişim şekilleri sebebiyle biraz, e, düşman kazanma potansiyeli olan insanlar olabiliyor. E, ve şunu da görüyoruz, onlar kardeşleri için, yani aslında o düşmanlık gördükleri insanlar için zamanında yine kendilerini de maddi manevi, e, feda etmiş insanlar olabiliyorlar.